bizə təcərrür indi baxışlarını qanlı şəkillərdən axışları gözlərə qar qumumuş başlaşlarını namusum qeyrətim başı şəhidlər Dünyanın heyrete salan oldunuz Azadlı bodumda yanan oldunuz Köçü büreklerde kalan oldunuz Unutmak olar mı sizi şehirler Etkiler yanlarda, feda canları, düşman <laughs> gelerek ağlattık uğrunda kötü karnarı umutlar takla her şey Allah şartlarına rahmet et Allah kaderine şefa verir Taşıyı sen bu vatanın. her taşını atalım Taşıyı sen göre beni Şuşa adlı bayrağını Azaklı uğrunda her şeyden Ömrümü ve tertü ben şeyden Vatan göğlendim şöyle satın Ben oldu şimdi her şeyden Verdi. Ne verdi? Sen nes verdin? Tarık bize ters verdi Yanvan yemeğinde Tansız çocuklardılar O karlı yanvarda Kaldı şeritler Araklı un da Şerit oldular O karlı yanvarda Kaldı şeritler <laughs> Bu cüresiz kanlara Bu dedilmiş canlara <laughs> Bu cansız çabanlara

Gelen hey. gelen <laughs> bu da gelen bir avre. Bu da gelen bir Bu sancı mehz bu kan sısa bu Allahsız kurhuya ağrına allah karan kuruşma. <laughs> Katil cüvesine kurban gözünü sabaha gitti şehitler. Üçgenci İbaya'yı, Özkan'ı da ve ten çekti şehitler. Azadlıq gözümda yanan odun Çəçib ürəkləridə qala